İslamizm diye bir tabir kullanılıyor ki bu bence çok hatalı bir kullanım değil. 1800'den sonra gelişen o bizim bir iki video önce anlattığımız Abduh ekolünden sonra gelişen şeylere mesela bu anlamıyla bakarsan hadis inkarcılığı bir çeşit İslamcılık mıdır? Evet. İşte neo-selefilik bir çeşit İslamcılık mıdır? Evet. Yeni ateizm bir çeşit anti-İslamcılık mıdır? Evet. İslam'ın kendisini temsil eder mi? Benim kanaatim hayır. Yani ben 1300'deki bir Müslümanın bugün bizim düşündüğümüz kalıplarla düşünmediğini anlatmaya çalışıyorum. Çünkü şöyle düşünür mesela, bu çok yaygın bir söylemdi. Abi İslam gelse her şey düzelecek. Daha hoş kokacak otlar, çiçekler. Kokacak mı gerçekten? Her şey daha mı güzel olacak? Her şeyin daha güzel olacağı gibi bir vaat yok. Bu dinin içerisinde böyle bir vaat yok yani. Mesela diyelim ki çok iyi bir portre çizelim. Efendimiz, altına sahabileri. Yenilirler mi? Yenilirler, yenildiler Uhud Savaşı'nda. Değil mi? Biz bu günleri, galibiyet günlerini kullar arasında evirip çeviririz. Bazen kazanırsınız, bazen kaybedersiniz. Hatta bence daha güzel olan şey yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Mesela Efendimizin siyerine daha çok uyan şey, baktığında evet onlar kesin galip geldiler dediğin yer neresidir? Mekke'nin fethidir. Ondan öncesinde böyle mutlak bir zafer. Bedir küçük bir şey aslında, yani görece küçük bir çatışma. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer var. Ezemiyor çünkü. Sokakta başlıyorsun, onu yok edemiyor. Yok edememesi zaten büyümen demek. Seni öldürememesi büyümen demek. 40 kişisin 45 kişi olman büyümen demek zaten. Oradan başlayan ve net bir galibiyet ne zaman var? Bedir'de var. Bel kıran bir galibiyet değil, zaten ani gelen bir ordu. Ama önemli bir şey tabii ki. Uhud yenilgi. Hendek, yenilgiyi şey anlamına çekmeyin yani işte Müslümanlar hani orada vicdani bir şey kastetmiyorum. Zahiren dünyada görüneni kastetmiyorum. Hendek savunma savaşı, korundun. Evet, başarılı. Hudeybiye mesela, Hudeybiye sahabi bile algıladığında Hudeybiye savaşını şey algılamıyor. Gerçek bir galibiyet gibi algılamıyor. Oradaki o tanınma, tebliğin rahat yapılabilmesi, çünkü bir barış anlaşması yaptın. Ne oldu aslında? Sosyolojik aygıt durdu. Bir önceki videoda konuştuk ya, durdu sosyolojik aygıt. Sen tebliğ yapmaya başladın ve bir anda mukabele bile edemeyecekleri, savunamayacakları bir güçle Mekke'ye girdin. Kan da dökmedin çok fazla. Tamamen barışla teslim aldın. Yenilgi yenilgi büyüyen mutlak bir zafer. Dolayısıyla burada böyle bir vaat yok. Her girdiğinde kazanacaksın, her yaptığında olacak. Bu teolojik bir soru değil.